Paralarına mı üzülüyorsun?
Buradan mı?
İleriden sağa sapacaksın. Boşuna yolu ezberlemek için bakma. Bu gece boşaltıyoruz depoyu.
Hiç bitmeyecek sandım.
Geçmiş olsun.
Oğuz'un yarası var demek bir de. Aptal. Ne yapmaya çalışıyor? Kendini de düşünmüyor, beni de düşünmüyor. Niye kaçtı ki? Şimdi başı iyice derde girecek.
Ah! Ceyda Hanım! Ceyda Hanım ne oldu?
Hastaneye götürün beni, bebek geliyor. Suyum geldi.
Durun burada. Arabayı getireyim.
Beni bırakmayın burada.
Yardım edin. Ben arabayı getireyim.
Beni bırakmayın burada.
Hanımefendi ne oldu, iyi misiniz?
Beni bırakmayın burada.
Aa, ne oluyor?
Hayriye? Hayriye! Efendim?
Babacığım.
Fikret nasılsın kızım?
İyiyim. Kapatıyordum neredeyse. Çok çaldırdım.
Şimdi girdim ben de. Anneler evde yok.
Nehir ablalara gitmiştir.
Aa, yine telefonda.
Sen nasılsın? Yeni yayın evin hayırlı uğurlu olsun.
Baban mı almış?
Öyle mi? Çok sevindim. Sen iyi misin? Sesin bir tuhaf geliyor.
İyiyim kızım. Ne var sesimde?
Bilmem. Bir şeye canın sıkılmış gibi.
Yok yok, iyiyim ben.
Hasta mı olmuş?
Oğuz konusuna sıkıldın tabii.
Oğuz kimdi? Ha, o ırz düşmanı.
Anladım ama üzülme babacığım. Ne olur üzme kendini.
Yakalanır inşallah da hepimiz rahat ederiz.
İnşallah.
Ay kısa kes, bir arayan olur.
Peki babacığım, öpüyorum seni. Sonra yine ararım. Uzun uzun konuşuruz.
Bak şimdi bak.
Öpüyorum seni. Tahsin Bey'e, Cevriye Hanım'a, çocuklara selamlar.
Oldu söylerim. Hoşça kal. Selamları var.
Aleyküm selam. Bana bak, gel otur da anlat ne olmuş?
Neyi öğrenmek istiyorsunuz?
Yeni yayın evi nedir?
Babam yeni bir yayın eviyle anlaşmış. Oraya da çeviri yapacakmış.
İyi çevirsin bakalım. Peki o itten bir haber var mıymış?
Hayır.
Ay gitme canım.
İşim var Cevriye Hanım.
Ee, telefonda konuşurken işini düşünmüyordun ama car car. Bir de çocuklara laf söylüyorsun. Aman git nereye gidersen. Ay, elindeki ne onun öyle?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne onlar Tahsin?
Hoş bulduk anne.
Hoş geldin, hoş geldin. Ne onlar öyle?
Fikret'in siparişleri hazırmış.
Ha.
Onları aldım geldim.
Çerçeveler. Yarın hazır olacak demişti.
Bugünden hazırlamış, haber verdi.
İyi bari.
Çok iyi düşünmüşsün.
Ah canım. Ah garibim. Ah ah. Aa. Bunu da mı sen yaptırdın?
Hı hı.
Nereden buldun kız?
Teşekkür ederim.
Asarız onları. Çocuklar gelsin.
Aa, ben bile varım. <laughs>
Niye hiç kendi fotoğrafını yaptırmadın? Seninle de çekilmiş bir sürü fotoğraf vardı.
Bir düğün resminiz olsaydı asardık da.
Bize mecbur değilsin Fikret. Kendini nereye ait hissediyorsan orada yaşa. Kararını ver.
Bu kadar mı söğüşleyebildin Yaman'ı? Yazık sana. Ama araban da benim paramla alınmıştı değil mi?
Saçmalama.
Pasaport için borcuma karşılık al arabayı.
Ne diyorsun sen ya? Bırak arabamı.
İşine yarar mı?
Hemen okuturum.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Arabamı vermem. Bütün paramı aldın Allah'ın belası. Arabamı bırak.
Rahat dur. Rahat dur.